Herkese merhaba. Bu videoda Excel'de özel sıralama seçeneğini uygulayarak istediğimiz değerleri istediğimiz sütun ya da satırlarda nasıl sıralayabiliriz bunu göstermiş olacağım. Yani birbirine bağlı e, değişkenleri istediğimiz gibi nasıl sıralayabileceğiz bunu göreceğiz. Şimdi öncelikle stokları ben büyükten küçüğe doğru sıralı görmek istiyorum. Bunu tabi basit bir şekilde buradan küçükten büyüğe doğru sırala diyerek yapabiliriz. Ama aynı zamanda istiyorum ki ben bu sıralamayı yaptıktan sonra sipariş adetleri de kendi arasında büyükten küçüğe doğru sıralansın. Yani buradaki dört, on iki, beş olarak değil de on beş, on iki olarak gelsin. Bunlar da hani iki adet olarak elimde stok kalan ürünlerde verdiğim sipariş adetleri de yirmi, on ve beş olarak otomatik olarak sıralansın. Bunu nasıl yapacağım? Listeyi ilk haline getiriyorum. Şimdi sırala ve filtre uygulayı seçtikten sonra özel sıralamaya tıklıyorum. Burada da sıralama ölçütü, öncelikle benim istediğim neydi? Stokları küçükten büyüğe doğru sıralamaktı. Bu böyle kalacak. Peki sonrasında sipariş adetlerini de büyükten küçüğe doğru sıralamak istiyordum. Düzey ekle diyorum. Düzey ekle dedikten sonra buradan sipariş adedini seçiyorum. Bunu da büyükten küçüğe doğru sırala diyorum. Tamam dedikten sonra gördüğünüz gibi iki adet olarak elimde stok olarak bulunan ürünler büyükten küçüğe doğru sıralanmış oldu sipariş adedinde. Ve yine aynı şekilde elimde dört adet stok olan ürünler sipariş adedinde yine büyükten küçüğe doğru sıralanmış oldu. Tekrar eden başka var mı? Var. altılar var. altı adet elimde stok olarak bulunan ürünlerde on beşten ona doğru sıralanmış oldu. Peki ben bunu e, simgesel olarak gösterseydim o zaman nasıl yapardım? Yani belli simge kümelerini göreceğim ve onları da e, küçükten büyüğe doğru sıralasın isteyeceğim. Burada herhangi bir e, veri yazmadan bunu nasıl yapabilirim? Bir ona bakalım. Şimdi öncelikle bu değerleri seçtikten sonra e, stok değerlerini seçtikten sonra koşullu biçimlendirmeden simge kümeleri diyelim. Burada beş ayrı değer gösterelim. Hemen şuradan. Yani eğer elimde fazla stok varsa belli bir yüzdelik dilim içinde, yani ürünlerin yüzde sekseninden fazla bir ürün stoğu varsa elimde bu e, sıralamaya göre yeşil yukarı bakacak şekilde ve diğerlerinde e, sağ yönde yukarı veya sağa bakacak, sağ aşağı bakacak ya da kritik durumda olan varsa da aşağı doğru gösterecek. Bunu nasıl göreceğim? Hemen bakalım. Yalnızca simge olarak göster diyorum.
Tıkladıktan sonra gördüğünüz gibi kendi arasında bir sıralama yapmadı. Ya da ben bunu şöyle de yapabilirim. Sırala ve filtre uygula dedikten sonra şuradan küçükten büyüğe doğru sıralayabilirim. Gördüğünüz gibi herhangi bir sıralamaya gerek kalmadan bunu bu şekilde göstermiş oldu. Peki bunun özel sıralaması nasıl olurdu? Kontrol Z deyip geri dönüyorum buradaki sayfaya. Bu sefer şöyle bir şey yapalım. Önce şu aşağı doğru bakanları getirsin. İkinci olarak şu yeşili getirsin. Ve diğerlerini de ondan sonra istediğimiz şekilde sıralayabilelim. Hepsini seçiyorum. Buradan sırala ve filtre uyguladan özel sıralama diyorum. Öncelikle yine stoğu seçip buradan hücre simgesi. İlk olarak hangisini görmek istiyordum? Aşağı doğru bakanları görmek istiyorum. Daha sonrasında yukarı doğru bakanları görmek istiyorum. Buradan yine hücre simgesini seçip buradan yukarı doğru bakanları. Daha sonrasında bir düzey daha ekliyorum. Stok adı, stok diyorum. Buradan da yine hücre simgesini seçtikten sonra sağ bakanları getirsin ve son olarak zaten otomatik olarak getirecek ama biz yine de seçelim. Stoku, stoğu seçtikten sonra buradan hücre simgesi ve sağ aşağı yönde olanları göstersin istiyorum. Bakalım yapacak mı? Tamam dedikten sonra gördüğünüz gibi önce aşağı bakanlar, sonra yukarı bakan, sağ bakanlar ve sağ aşağı bakanlar olarak sıralamış oldu. Sizler de tablolarınızda bu şekilde özel sıralamadan faydalanabilirsiniz. Umarım faydalı olmuştur. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.